Türlü bir ilk. Geyve ilk defa oy kullanacaksınız, doğru mu?
Evet.
Geçtikten sonra.
Evet.
Belediye başkanlığı ilk defa oy kullanacaksınız. Şimdi bundan sonra o hizmetlerinizin hepsini Geyve Belediyesi yapacak. Büyük hizmetler de Büyükşehir Belediyesi yapacak. Allah nasip ederse.
Evet.
Tabii ben ilçe başkanı olduğum için buralara çok fazla geliyorduk. Bir de dükkandan dolayı da samimiyetlerimiz var, dostluklarımız var. Her geldiğimizde de Taraklı'ya bağlıyken de işte şikayetleri biliyorduk. Sabırlarda, Doğancıl'da, Esler'de, Kaya altında, Kaya dibinde, Poydalar'da her tarafı biliyoruz.
Asılmış Naci'nin
Şimdi nasip oldu, siz köylü olarak, buradaki vatandaşlarımız olarak bir referandum yaptınız.
Naci gitti herhalde. Beraber gitti.
Geyve'ye de bağlandınız. Ne diye bağlandınız?
Burada mı?
Bugüne kadar Taraklı'dan alamadık, Taraklı'dan alamadığımız hizmeti Geyve'den alırız diye bağlandınız.
Naci çay hazır mı? Gel çık. Buradan çık.
Geçtikten sonra da inşallah buraya bir hizmet gelmeye başlamıştır. Böyle bir görüntü oldu mu? Yani vatandaşımız şunu diyebilir mi?
Çay hazır. Bardak burada. Şeker de getir. Çay şekeri.
Biz Geyve'ye bağlandıktan sonra
Fincan fincan ne?
ha, adam sesini çoğaltalım diyor Ali abi.
Evet.
Şimdi tabii Geyve'ye bağlandıktan sonra hizmet aldık diyebilir mi köyümüz?
Aldık. Aldık başkanım.
Aldıysak şimdi diyoruz ki arkadaşlar bu kanundan sonra köyde yaşayan vatandaşlarımız için de Geyve Belediyesi'ne para gelecek.
Aldık. Oturacağım ya. Evet.
Biz Poydalar Köyü'nün ne eksiği varsa bunu halledebiliriz. Bu sormadım ne eksiğiniz vardır diye ama az çok biliyoruz. Bu eksikler de bizim için artık ufak işler belediye olarak. Niye?
Evet.
Ya belediyenin durumu iyi. Fena değil. Bir çark dönüyor belediyede. Şimdi inşallah otuz Mart'tan sonra bu çark daha hızlı dönecek. Başımıza da bir büyükşehir belediyesi geliyor. Ana yolları onlar yapacaklar biliyorsunuz. Ara yolları biz yapacağız. Suyu onlar yapacak. Kanalizasyonu onlar yapacak. İmar bizde. Su var mı ya? Su varsa su. Arabada da varsa arabadan da alır. Sorun olmaz. Şimdi bu hizmetlerin tamamı Geyve'den gelecek. Gelecek de nasıl getireceğiz bunları? Şimdi biz bu kadar rahat niye hizmet getiririz diyoruz? Hükümetin adamıyız diye. Hani demin dedim ya, süreç bizde uzun sürdü. Niye biz bekledik? Yoksa normalde biliyorsunuz belediye başkanı adam çıkıyor bir partiden ben adayım falan diyor kardeşim. Çıkıyor oluyor bitiyor. Yok. Peki biz hükümetle beraber buraya iyi hizmet getirelim. Onun için bekledik durduk. Şimdi tabii başbakan da bizim kara kaşımıza kara gözümüze bize aday falan göstermiyor. Onu da size söyleyeyim. Bakıyorlar Geyve'ye.
Evet.
Sürekli anket yapıyorlar. Geyve'de bir şey olmuş mu? Bu adam seçilmiş iki bin dokuzda, iki bin dokuzdan iki bin on dörde kadar bir şeyler yapmış mı? Araştırdılar, soruşturdular, dediler ki tamam. Geyve'de iki bin dokuza göre güzel şeyler olmuş.
Ne olmuş? İşte konutlar yapmış Geyve Belediyesi. Geyve Belediyesi doğalgaz getirmiş. Geyve Belediyesi Dere, Karaçay Deresi'nin ıslahını yapmış. Geyve Belediyesi kilitli parke fabrikası kurmuş. Pamukova'nın altından kırk bir milyonluk bir yol yapmış. Sinyalizasyonları yapmış, tabelaları yapmış. Ekipmanlar, ha dediler ki tamam kardeşim. O zaman bu adam bir daha aday olmayı hak ediyor. Kimle beraber? İşte bu gördüğünüz arkadaşlarla, bu ekipler beraber. Bak bu ekip işi. Maalesef bir tane belediye başkanlığı var. Gönül ister ki elli tane belediye başkanlığı makamı olsun. elli kişi birden belediye başkanı olsun. İşte on beş tane meclis üyeliği var. Gönül ister ki yüz elli tane olsun.
İçeride.
Ama maalesef bunların sayıları belli.
Geç burada şey.
Ama biz bu işe şöyle bakıyoruz. Ekip işi diye bakıyoruz.
Yok yok, içeride doldurun. Verin.
Biz de buna ekip işi diye bakıyoruz.